Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün
Klasik oynayacağız.
Klasik oynayacağız. Runik güç müdü? Yeniden, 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 yeniden.
Yeniden, yeniden. Bir de bizim bir GB'imiz vardı. Az yiyor bu. 6 MB.
Sağ ol. Ben düşürdüm, ben düşürdüm. Ben düşürdüm.
Arenada 0 MB yiyor. Sadece giriş internet.
Ben gittim seviyeyi düşürdüm annem internetin seviyesini.
Yavaş olacaksın diyor.
He.
Herkes Türk mü? Abi şimdi değil mi? Allah teslim oldum. Ya abi.
I am Turkish Delight.
Fight. Abi arenada çok çıkıyor. Burada da başka. Lan nereye?
Nereye girdin? <laughs> Gerizekalı adam. Benim ben. Ben Türk'üm. Dragon İnan. Beni duyuyor mu? Adın ne? Lan söyle söyle korkma. Oo, sen mi bu uçağı gönderdin lan? Sen mi bu uçağı gönderdin? Ben Dragon İnan, ben duyuyorsun. He. Lan var ya seni YouTube'a çekiyorum ha. Lan ben uçağı çektim çektim. Ay fotoğrafını çekseydim ya. Benim YouTube kanalım var, şu anda video çekiyorum ha. Duyuyor musun beni? Ha. Enes ile Muhammed. Ne? Enes ile Muhammed kanalının ismi, duyuyor mu beni? Ha, hoparlörün sesi koptu. Duyuyor musun beni? Ne oldu lan? Kaç numarasın? Kaç numara? Allah'ım yarabbim, ne oldu bu çocuğun neydi sesine ya? Erkek o erkek. Dur bakayım, dur bakayım. Eyvah kardeşim. Ne arabayı binin? Araba mı?
Abi şunu açsana şu Emine. Sesi git. Aç şunu. Alo.
Sen bir numara mısın? Benim ben Dragon İnan.
3 numara. Dragon İnan.
Ben 4 numarayım Dragon İnan. Ne 3 numarası Samet?
Biliyorum.
Allah'ım yarabbim telsizi kopmuş ya.
Abu. Abi 3 numaraydı o. Böyle düşman telsizine Ya.
Öldüm lan. Bakayım. Yok, her şey yerinde.
Abi bunu Abi arkadaşın aldı. He abi demek.
Şşş, dur. 3 numara sen nereye ateş ediyorsun? Lan nereye ateş ediyorsun? Lan mermiye yazık lan adam. Lan nereye ateş ediyorsun? Bakayım. Kimse yok. Nereye ateş ediyorsun sen? 3 numara mikrofonu aç mikrofonu. Bir bot. İngiliz mi la bu?
He İngiliz.
İngiliz mi bu?
Kaçtı?
Ben İngilizce bilmiyorum ki lan. Lan sen İngilizce bilmiyorsun ki.
Biliyorum.
Bu kafayı yemiş bu çocuk. Hı.
Abi çıktı mı acaba? Senin YouTube'da ismi yazmak için.
Ne bileyim ben.
Çıkmıştır ya.
Sanmam.
Çıkmıştır.
PUBG Location. Alper'e seçer. Alper'e seçer. Kaç numara?
Abi de ki ne ben Dragon İnan altın uçağı gönderen kim?
Yazdım.
Nerede yazdın?
Bak burada böyle gönderdim. PUBG Location. PUBG Location. PUBG Location. PUBG Location. PUBG Location. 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 Yok yok.
Bir de bunun susturucusu var yok. Lan oyna lan. Oyna lan içinde misin? Aferin ilk defa dadın içine. 3 numara olmasın abi. 3 numarayı çekmiş.
Sanmam ya.
3 numarayı çek.
O İngilizdir. O İngilizdir bence. Oyuncu ismim Dragon İnan. Onu söyleyeyim de.
Aslında oyuncu ismi Dragon İnan. Gerçek ismi Muhammed İnan.
Ya. Bu çocuklar neydi? Ne güzel konuşuyorduk. Telsiz mi koptu ya? Yazık oldu çocuğa neyse.
Çocuk demek ki çıkmıştır sen roman yazmak için.
Deep Chicken. Deep Chicken mikro. Deep Chicken, mikro Deep Chicken. Deep Chicken Deep Chicken.
Orada bir tane ev vardı. Bunun içine turba çıkar.
Ne oluyor lan?
Senin arkadaşın bak. Lan senin arkadaşın o bir yazıyor.
Yo benim adamımı öldürdü. Takımıma sesleniyorum. Aferin koçlar. Mikrofon devre dışı. Yok yok meysa yok. Yok yok meysa yok yok. Gel bakalım.
Şak çok pis.
Güzel tüfek lan.
Run kristali.
Ya dürbünü almışlar ya.
Dürbün yok ki ne?
Var var. Bu yerlerde çok dürbün çıkıyor.
PUBG Location.
Dürbün bir yere baktığın yerde bomba patlatıyorlar.
Çanta varmış, güzel.
Lan lan!
Ne?
Mayınlı bölge.
Mayınlı değil, bombalı.
Kaç kaç kaç.
Bekle dur şunu alayım.
Kaç. Ana araba varmış, binsene. Şaka yapıyorum.
Arabaya binemem. Görmüyor musun?
Vursana bir lan. Gıcık.
Üf seri.
Vur vur vur.
Lan ne yapıyorsun?
Adama vur.
Benim adamım bu.
Biliyorum.
Benim niye yazık?
Yazacılarım.
Niye harcayayım? Öleyim mi? Allah'ım ya Rabbim. Keşke pompalı tüfeği bırakmasaydım. Çok güzel silahtı.
İşte güzeldi.
Ay nefesim tıkandı la. Bir an boğazım tıkandı.
Bir şuraya vursana.
Oh.
Bir şuraya.
Aha birisi patladı.
Allah! Ay bombalı. Ha mayınlı bölgedeymiş. Üç. Dürbün. Dürbün ey. Şimdi o patlar. Ya resmen oyun oynuyor ya. Lan kim vurdu? He sen adamı vurmuş.
İnşallah.
Gözlük al. Yok yok gözlüğüm. Ama kilotlu.
Ne haber baba?
Of.
Benim yok yok atı yok da.
Aa!
Benim ablamdır. <gasps> Aa bu benim kremim yok. Ne kremi? Eyvah eyvah. Sargı bezi olan var mı? Sargı bezi. Sargı bezi olan var mı? Ben duyan var mı?
Biz 4 numara.
Ben duyabilir, anlayabilirler kim olduğumu.
Bununki var.
Sargı bezin var mı? Bir numara. Sargı bezin var mı lan? İngiliz misin? Türk müsün? Alman mısın? Hiçbir şey anlamadım ben bunu. Aha.
Ana göndermiş. Abi sende 15 tane zaten bundan varmış.
Dur. Teşekkürler. Yok lan bende yok. Teşekkürler. Allah razı olsun.
1 numara.
Vallahi dünyada iyi insanlar ölmemiş ya. Sağ olsun.
O kız olmasın abi. Sana yardım edeyim.
Ne bileyim ben.
Sana konuşan.
Erkek de eminim.
Abi Türktür, Türktür.
Erkektir.
Türktür o zaman seni nasıl anlarsın?
Ben erkektir diyorum. Alman mıdır diyorum. Sen kızdır diyorsun ya onun için.
Abi diğer bombayı da alsaydın.
E bombası değil, flash bombası o.
Alsaydın patlatırdı diyorsun. Ama bak sen
Abi. Vay be, ne güzelmiş sen lan. Ne güzelsin sen.
Mahlo.
Yok şunu diyorum şunu.
Lan nedir bu lan? Çok. Bir dürbünü aç.
Aldım. Bakın. Birisel bombası patlattı, kaçın. Nereye gidiyoruz? Lan hala birileri patlatıyor. Yürü yürü yürü. Ne oluyor?
Bu sen arkadaşların ölmüş.
Yaralı var mı yaralı? Yaralı var mı? Ben Dragon İnan. Yaralı var mı? Yaralı var mı?
Bir dakika 3 numara yağlı mısın?
Bakayım. Bir numara. Bir numara yaralı mısın? Bir numara.
3 numara yağlı mısın?
Bir numara, üç numara yaralı var mı? Yaralı var mı? Yaralı varsa bana haber versin. Tamam. Tüt tüt tatlı gulu gulu.
Bir şey demiyorlar. Sen onların yanına git. Bak. Arkanda direkt abi. Yaralıymış.
Tamam bakıyorum araç var mı diye.
Buradan geliyor.
Uçak.
Bir numara. Uçak sık lan. Uçak uçak. Belki benzinden vururuz da eşyalarını alır.
<laughs> Sana bıraktı. Bakayım susturucusu varmış onun. Oo, susturucu varmış lan.
Abi git arkadaş.
Çok yakışıklıyım. Yok yok albayım.
Abi.
Sana selamlar.
Arkadaşlarına söyle.
Hava sandığı inişe geçti. Hava sandığı inişe geçti.
Ha geliyor. Bir kişi geliyor.
Nereye düşüyorum? Aman nereye düşüyorum?
3 numara geliyor lan.
Sorma ne lan?
Anlaşıldı.
Bu bir numara yaralı mı?
Yaralı değil bakayım.
İki gitmiş.
İki gitmiş evet.
Efe atıyor.
Nereye gitti o? Nereye düştü o sandık?
Abo suyun içine düşmüş.
Onu artık bırakmak zorundayız.
Dekire 3 numaraya suya düştü.
Bigfoot ben duyuyor musun? Yere düştü. Sen ne yolladın bana? Bigfoot. Bigfoot muydu o? Ay, siktir.
Vuruyoruz. Burada. Dekine yaralı var mı?
Yaralı var mı? Yaralı var mı? Ben vuruldum. Yaralı var mı?
Ama canını doldur.
Şunu kullanayım. Çabuk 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 çabuk. Kullan şunu, kullan şunu.
Tamamdır. 3 numara geliyor. 3 numara sağ olsun sana yardım etti. Ha o bir numaraydı. Ha bir numarayı kurtar.
Bir numara yaralı değil ki. Bakayım ne konuşuyor. Mikrofon açmış.
Bir numara. Bir numarayı seni kurtardı ya bir numara seni.
Lazer mi? Başka dürbün ya yok ya.
Ve bir numara seni kurtardı. Ha, sen onu takip et.
Yaralı yok.
3 numara.
3 numara halletsin. Bigfoot. Çok beklersin diyor ya. Neyse devam edelim arkadaşlar.
Abi.
Devam ediyoruz.
Abi bir bak.
Bigfoot yaralı mısın? Tamam. Ses mes yok. Yok. Türkiye'ye doğru ilerleyelim.
Takımın kapalı da ondan.
Kaç kişi kalmış? 23 kişi kalmış.
34. Bir bak şarj kaç? Arena oynayacağım 30.
26.
34'lere.
26.
Hadi be vurun be. Üf, nasıl bir canım var senin? Abi ne?
Hainler. Hain. Bir arena modu için beni sat.
Ben Bak
Toplamayacağım.
3 numara vurdu.
Oh.
Araba mıydı?
Uçak uçak. Araba değil araba.
Abi 3 numara, 1 numara.
Bakalım. 2 numara takılmış. Diğerleri kanlı canlı.
Abi mayını bölgeli.
Mayını değil o patlayıcılı bölge.
Bayınlı. Bayın bayın.
19 kişi kalmış. Evet. 19 kişi kalmış.
Haydi be abimi vurun mu?
İki leşimiz var. Hayır. Bir arena modu için beni sattın.
Abimi vurun, abimi vurun.
Kontrolü kaybediyordum lan aslında. Az daha.
Abimi vurun.
Hain. Sen tam bir hainsin.
Vurun abimi vurun.
Hain. Hain.
Vurun sen senin abimi de şart.
Şarja katarız. Allah'ım yarabbim. Bir gün boyunca yeter o neydi internet süresi. Merak etme sen.
6 saatlik kalmış.
Yarına bitiyormuş.
He yalan.
Saat 12'den sonra bitiyormuş lan.
Saat 1.
Ya yok yok. Donmaysa merak etme anne.
Sıcak. Sıcaktır sıcak. Yanaktır.
Ya Allah peygamber aşkına biriniz beğeni atın. Hiç beğeni yok.
<laughs> Abone olun.
Hayır. Araba çalışıyor. Burada birileri var. Ağızda neydi? Videoyu kapatıyordun ha. Elleme bir daha.
Dur bir.
Samet elleme.
Düşmanın teslim olun lan.
<laughs> 18 kişi kalmış. Bakayım. Yok 19 hala.
Lan! Adamlar sanki iki kişi olmuş. Bir numarayı seni korudu.
Ya yok o çevrim dışı olmuş ya.
2 ile 1 Türktür.
Hani ya hani bana şey veren var ya, hani bana sargı bezi veren var ya, o çevrim dışı olmuş. Ölmemiş yani.
Bir altına git.
Ya bir dur. Bir.
Oha hepsi Türk.
He, hepsi Türk.
İki kişi Türk. Türktür de ölmüş. İki kişi tek kalmış. Bir kişi ölmüş. Bile üç mü olmuşum?
Ama ya neredesiniz? Neredesiniz? Neredesiniz?
Adamlarına doğru git.
Üf, ormanlı hale getirmişler ya.
Yukarıdadır. Eğer adamlarına git adamlarına.
Gideceğim de şuradan dönüş alabilsem. Üf.
Vaa, arkada bir oturup var.
Otura. Ana vallahi varmış.
<laughs> Daha yanıyor.
La o motor. La bak ışık nasıl yanıyor.
Motormuşum. Adamlarına git çabuk.
Nereye gidiyor? Niye yanlış?
Oh oh oh. Çok pis kaza yaptık arkadaşlar.
Canım.
Sargı bezi. Albayım iyi misin?
Abi oyun alanı dışına çıkmışsın.
Selamünaleyküm baba. Abo. Hadi lan hadi lan hadi lan hadi.
Adamlar yok lan. Bana Aziz arıyor.
Bakayım kaç kişi kalmış. 16 kişi. Sür abi.
Çabuk adamlarını da kurtar kendini. Kendini de kurtar.
Evet, tamam baba.
Adamlar kurtulmuş. 3 numaraya git.
3 numara tek hayatta. Bir de 1 numara. 1 numara yok. Çevrim dışı olmuş o.
Olmamış başka birisi var.
Bu çalıyı şey sandım ya ben.
Gel.
He, insan sandım.
Hep bu arabalar bizi kaza yaptırıyor ya.
Canımız gidiyor bu arabalar yüzünden.
Gel araba.
O kırık patlamış. Ben bu bidonu şey sandım, insan sandım ya, yaralanmış.
Hadi. Hadi çabuk. Lan
15 kişi kaldı. 15 kişi kaldı abi.
3 numaraya doğru git.
Takım arkadaşım kaldı. Bakayım. Paparası bitim olsun. Bir numara.
3 numaraya git. Lan nereye gidiyorsun? 3 numaranın olduğu taraf. Kurtar onu.
Kurtarmaya çalışıyorum, gidiyorum. Rock and roll gitar bebeğim. Bu da araba bebeğiymiş.
Ha,
Jeep.
bir de dur senin adamın.
Benim adam iki değil. 3 numara burada.
Abi arkana bir bak. Lan.
Aferin.
Onun benzini yokmuş.
Var lan dolu.
Abi dur adamını bindir.
O gitti gitti.
Abi bari onu takip et. Nerede gitti bak. Ulan iki tane varmış. Git çabuk. Bas. 9 saniye, 8 saniye, 7 saniye.
Son 14 kişi kalmış abi. Lan atlamış gerizekalı.
Niye atlıyor bu salak ya?
Mermisi falan bitmiştir herhalde. Hadi gel sen sür gel. Gel sen sür gel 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 tamam gel. Gel lan sen sür gel. Tamam gel. Gel hadi gel. Dur dur gitme gitme dur. Gel sen sür. Lan hadi gel gel inat etme. Nereye ateş ediyor bu?
Abi bari çık onun arkasına bin.
Wow.
Samet abi. Samet.
Dur sen nereye atıyorsun?
Düşmanlar. Hainler.
Burada kimse yok.
Var arabada. Bay bay.